Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Yine bağdayız. Arkadan gelen sesten anlayacağınız üzere son bağın bu sezonki son ilaçlamasını yapıyoruz. Son salkım güvesi ilaçlamamızı yapıyoruz. Bu üçüncü salkım güvesi ilaçlaması bugün yaptığımızla birlikte inşallah son bulacak ve hayırlısıyla bir on beş yirmi gün sonra hasatımızı artık yapacağız. Tarla gördüğünüz gibi çok otlu. Daha gobleyi çekmedim. Bunun nedenini size geçenlerde e, uç kuruması olayından ötürü bahsetmiştim. Bunun arasına işleme girersek e, salkımlarımızı besleyen o kılcal kökleri keseriz ve e, üzümlerimizin beslenmesine engellemiş oluruz. Bunu istemeyiz, hiç kimse istemez. Şimdi unlu bit salkım güvesi ilaçlamasının e, ilaçlarını sizlere kısa bir şekilde gösterelim. Ben makinede karıştırdım. Onu siz zaten ilk başta izle-, izleyeceksiniz. İlaçlara bir göz gezdirelim ve hemen ilaçlamamıza başlayalım. Yine bir buçuk, bir buçuk, üç ton su atıyoruz. Motorun sesinden uzaklaşalım biraz. Karıştırıcı açık çünkü. Şurada inceleyelim ilaçlarımızı. Her zamanki gibi yayıcı yapıştırıcımız bir buçuk ton suya bundan bir tane ekliyoruz. Burada yine mosplan var. Sinek böcek ilacı unlu bit için ekliyoruz bunu. Yine bir buçuk ton suya bundan bir paket. Ve burada e, en önemlisi salkım güvesi ilacımız. Bir buçuk suya, bir buçuk ton suya bundan da bir tane ekliyoruz. Bu üçünü makinamızda karıştırıp e, ilaçlamamızı bu şekilde tamamlayacağız. Şöyle üzümlerimize bir göz gezdirelim. Ön taraf kumsal, üzümlerimiz güzel. Arka taraf biraz daha taban olduğu için maalesef üzümlerimiz biraz daha gevşek. İnşallah onun da çözümünü seneye bir şekilde bulacağız. Tecrübe ede öde bir şeyler öğreneceğiz. Şimdi makinamız ilacımızı e, artık karıştırdı. Bir an önce ilaçlamamıza başlayalım. İki makine attığımız için biraz zaman alıyor. İlaçlarımızı kenara alalım. Şimdi ben motora biniyorum. İlaçlama başlıyorum. Siz de keyifle izleyin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.